Brucella tanısında aglütinasyon testinde kullanılan antijenler hangi tipe aittir diye sormuş. Şimdi genel Brucella'ya bakalım. Brucella suis domuz kaynaklı ciddi ve uzun süreli enfeksiyonlara sebep olabiliyor. Brucella melitensis ise en sık görülen enfeksiyonlara sebep olan etken ve çok ciddi enfeksiyonlara sebep oluyor. Aslında Brucella suis ve Brucella melitensis en patojenik iki tür. Brucella abortus ve Brucella canis'ten bahsedelim. Brucella abortus kapnofiliktir e, ve aslında hafif veya asemptomatik enfeksiyonlara sebep oluyor. Ancak bunun şöyle bir önemi var. Antijenleri Brucella'nın diğer önemli işte Brucella melitensis ve Brucella suis gibi e, etkenlerle aglütine olduğu için biz bunu seroloji testlerinde kullanıyoruz. E, önemi buradan geliyor. Brucella canis ise köpek kaynaklı. Özellikle bu evcil köpek besleyenlerde son zamanlarda e, arttığı söyleniyor ama e, Brucella abortus antijenleriyle aglütine olmuyor. Bu da bunun önemi. Bu şekilde olduğu için de prevalansının ne olduğu aslında net bir şekilde bilinmiyor diyebilirim. Yalancı negatifliği sık.